Merhaba arkadaşlar. Polinomlarda toplama çıkarma, elim böyle gitti hocam, bir an kaşındım. Polinomlarda toplama çıkarma ile Roz hocamızla beraberiz. Ne demiştik hocam? Hazır ve nazır bir şekilde çekimlere başlıyoruz.
Evet, hadi bakalım.
Şimdi <clears throat> polinomda toplama çıkarma deyince, yok hocam kolay bir konu ya, toplama çıkarma.
Bomba gibiyiz hocam. Her an patlamaya hazır. Hadi bakalım.
Şimdi arkadaşlar dereceleri aynı olan terimler kendi aralarında toplanır ya da çıkartılır. Toplanan kim? Toplanan kim? Katsayıları topluyorsunuz. Yani x kare ile x kareyi bazen şunu görüyorum hocam. X kare artı x kare x dört diye diyor. Sadece katsayıları toplama çıkarmada katsayılarla uğraşıyoruz.
Olmaz
Başka bir şeyle uğraşmıyoruz arkadaşlar. Şuna dikkat edelim. Not. Çıkarma işleminde işlem hatası yapmamak için çıkan polinomun işaretini değiştirilip çıkartılır demeyelim de hocam.
Hemen ön...
Toplanır diyelim.
O zaman yazayım mı?
Şöyle toplanır diyelim. Evet. Çıkartılır dersek yanlış olur. Zaten çıkarma işlemi yapıyoruz. Toplanır. Şimdi hemen hocam toplanır. Şöyle basit bir örnek verelim sayfanın üstünde. Şimdi ben bir px polinomu yazsam. Bol üçlü bir px polinomu. üç x kare artı üç x artı üç.
O zaman akılda kalır.
Bir de qx polinomu yazsam. Bununla da iki x kare eksi beş x eksi dört diyelim. Şimdi benden eğer polinomları topla diyorsa unutmayın ne diyor? Dereceleri aynı olan terimler kendi aralarında toplanır ya da çıkartılır. Yani dereceler x'in üzerindeki dereceler.
Derece neydi hocam? Onu da hatırlatsak mı?
Artık öğrencilerimiz biliyor hocam. Derece ne olduğunu biliyorlar. üç x kare artı iki x kare ne yapar? üç. Sadece katsayıları topluyorsunuz yani. Hocam kırmızıyı alayım hemen.
Buyurun lütfen.
Teşekkürler. üç ve iki. Sadece bunları topluyorsunuz. Diğerlerine uğraşma. üç artı iki ne yaptı hocam?
beş.
beş tane x kare. Bekleyelim. Hemen işareti koydum. Hata ama koymamam gerekiyor. Peki üç x eksi beş x artı üç eksi beş, dereceler işaretleri farklı değil mi hocam? Katsayıların derece diyorum. Katsayıların işaretler farklı.
Katsayılar farklı. Evet, işaretleri farklı.
Farklı ise beşten üçü çıkartıp büyük olan işareti. Bunu şöyle demiştik hatırlarsanız. E, toplamayı e, alacak, çıkarmayı da borç olarak düşünün. beş lira borcum var, üç lira aldım. Hala iki lira borcum var. O zaman iki x artı üç eksi dört eksi bir. Ne yaptım hocam? Polinomları topladım. Şimdi şu notta diyor ki bunları çıkardığınızda büyük ihtimalle hata yaparsınız. Bu sefer hocam aynı polinomu şöyle yazalım. Px üç x kare artı üç x artı üç Qx neydi?
üç x kare iki x kare eksi beş x eksi dört.
iki x kare eksi beş x eksi dört. Bunları çıkart dediğimde hocam üçten ikiyi çıkarmakta sıkıntı yok. Bu kolay. üçten iki çıktı, bir kaldı. İşte burada hata yapılıyor. üçten eksi beş çıktığı zaman birçok öğrencimiz iki var diyor. Ee, hocam işte çıkarma diyor. Farklı farklı yorumlar geliyor. O yüzden notta diyor ki çıkarma işlemi geldiğinde Hata yapmamak için polinomun işareti değiştirilir. Kimin? Çıkan polinomun işaretini değiştiriyoruz. O halde eksi, eksi, eksiydi ne oldu hocam?
Artı oldu.
Artı, eksiydi ne oldu?
Artı.
Artı oldu. O halde bundan bunu çıkardığımda bakın üçten eksi iki çıktı. bir x kare. Artı üç artı beş oldu. Görebildik mi? Artı sekiz x oldu. Artı üç artı dört oldu. Artı yedi oldu. O yüzden bu önemli bir kural arkadaşlar. Çıkarmada çıkanın işaretini değiştirip yazıyoruz. Polinomu topladım. Polinomu çıkardım. Örneğimize bakalım. Örneğimize zaten verilecek. Hemen bakalım. Px eşittir dört x beş iki x küp eksi beş x artı dört. Qx eşittir üç x küp dört x eksi beş polinomları veriliyor. Benden ne istiyor arkadaşlar? Bir topla bir de, evet şarkı gibi oldu böyle. Bir topla bir çıkar. Hocam ne dedik toplamada? Katsayıları topluyoruz. İşarete dikkat ediyoruz. Yardım alacağım sizden. dört artı üç.
Toplayamam ki.
Süper. Neden?
E, dereceleri aynı değil.
Burada beş var. Aşağıda beş var mı arkadaşlar? Yok. Genelde de büyük dereceyle başlayın. O zaman dört. Bakın Roz hocamız tuzağa düşmedi. Peki geldim buraya. Bunu al, hallettik. iki x küp. Aa, küp var burada.
Var.
O zaman artı iki artı üç artı beş tane x küp.
Artı beş. Küp.
Bakalım. X'ler var mı? Burada iki çizgi atalım. Hatta üç çizgi. Burada da x'ler var. Gördük mü? Eksi beş ile artı dördü toplarsam yani beş lira borcum var, dört lira alacağım var. Ne demek bu? bir lira borcum var.
bir.
X. Peki buna bakalım. Buna da dört çizgi, beş çizgi atalım. Sabit artı dört, eksi beş işaretler farklı. O zaman çıkartıyorum. Eksi bir. Tamam mı hocam?
Gayet iyi anlaşılmıştır herhalde.
Hemen geldim. Çıkarmayı soruyor. Ne demiştik arkadaşlar? Çıkan polinom. Çıkan polinom kim?
Qx.
Qx'in işaretini değiştirerek yazın tekrar. Eksi. Daha doğrusu sorunun üzerinde işareti değiştirin. Eksi. Eksi ne olacak hocam?
Artı.
Artı. Şimdi tekrar toplayalım. dört x beş bir tane var. Başka yok. Artı iki x küp eksi üç x küp çıkarma olduğu için. Eksi x küp. Gördük mü hocam? Eksi beş x eksi dört x eksi dokuz x. Evet. <laughs> Yoruldunuz mu hocam? Göremediniz mi yoksa karıştı mı?
Yok yok. Ya olur mu?
Artı dört artı beş artı dokuz.
Uzaktan daha net görüyorum.
Daha net görüyoruz eminim hocam. Ve böylelikle sorumun cevabını vermiş oldum. Gördük mü? Bu kadar. Hocam sadece şuna dikkat edin. Katsayıları toplayın. Çıkarmada da çıkanın işaretlerini değiştirip katsayılarını toplayın. Evet.
Diğer sorumuz.
Hemen gelelim. Diğer bir sorumuz. Px eşittir üç x küp dört x eksi iki. Qx eşittir beş x küp artı iki x kare eksi beş. Polinomları veriliyor. Hocam dikkat edin. iki tane Px, üç tane Qx'i topla diyor bize. Bunu isterseniz şöyle aşama aşama iki türlü yapalım. Bunu buraya alalım. Bunu da buraya alalım. Bunu mu çizecektiniz? Ben sizden önce davrandım. Hocam hemen iki tane Px'i bulalım.
Her zaman.
iki. Yani iki kere çarp diyor sana. Hemen alalım hocam.
altı x.
Hepsini aha, iki ile çarpıyoruz.
Hepsini iki ile çarpacağım. altı x küp sekiz x.
Yalnız katsayılarını çarpıyoruz.
Tabii ki de dereceye dokunmuyoruz.
Onu da söyleyelim. Dereceleri ellemiyoruz.
Sadece katsayılar. iki kere dört sekiz. iki kere eksi iki eksi dört.
Eksi dört.
Topla kimle? üç tane Qx ile. Hemen bunu işte çarpalım hocam.
on beş x küp.
on beş x küp
altı x kare.
altı x kare on beş.
Eksi on beş.
Peki dereceler aynı olanlar kimler? X küpler.
Aradaki işaret artı.
altı artı on beş toplam olduğu için yirmi bir x küp.
yirmi bir x küp.
Hemen bakalım, ikili çizelim buna da. Var mı? Yok. sekiz x. Başka var mı? Yok. Ama derece büyükten küçüğe doğru sıralamak daha iyidir arkadaşlar. O yüzden aslında buna ikili diyelim. Önce sonra bunu yazalım. Sonra bunu yazalım.
Tamam.
altı x kare başka var mı? Yok. Bir tane var. altı x kare. Hemen x'liye geçelim. Derecesi bir olan. Burada var. Burada yok. Artı sekiz x. Sabit olan var mı hocam? Eksi dört.
Var. Eksi on beş bir de.
Eksi on beş topladığımız zaman eksi on dokuz yapar.
on dokuz.
Bu şekilde. Hemen buna geçelim. Bu sefer bizden ne istiyor arkadaşlar? Px'i dört ile çarp. Hocam yardımcı ol. Hemen dört ile çarpalım. on iki x küp. Hocam artık çarpamıyor. dört kere dört on altı x.
Eksi sekiz.
Eksi sekiz. Evet, buraya dikkat ediyoruz hocam.
Eksi iki var.
Çıkarma olduğu için eksi iki. İşarete de dikkat edelim. iki kere beş on ama eksi on.
Eksi on. Hepsini eksi iki ile çarpacağız değil mi hocam?
X küp. Evet. iki kere iki dört ama eksi dört x kare ve eksi eksi iki kere beş on, eksi eksi artı on.
Artı on.
Dereceleri aynı olan bunlar var. iki x küp on iki eksi on x. Başka x kare geldi. Eksi dört x kare bir tane olduğu için aynen yazıyorum. on altı x bir tane olduğu için aynen yazıyorum. Ve sabit olan sadece ne var hocam? iki tane. Eksi sekiz artı on. Sadece iki tane.
Artı iki.
Sadece zaten bir tane olması demek değil midir hocam? Orada da bir hata düştük. Ben size yoruluyorum ama ben de yorulmuşum. Ve böylelikle iki polinomun değerini bulduk.
Bunlar hep dil bilgisi işte arkadaşlar.
Ve böylelikle hocam bitti ya. O süper. En sevdiğim bölüm geldi.
Arkadaşlar.
Çünkü hiç konuşmuyorum burada.
Çünkü ben konuşuyorum.
Evet. <clears throat>
Arkadaşlar, YouTube üzerinden Açık Lise T V yazarak sorularınız varsa eğer bizlere yönlendirebilir, kanalımızı takip edebilirsiniz. Bunun haricinde Instagram, Facebook, Twitter ve Google Plus üzerinden bizleri takip etmeyi ihmal etmeyin. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.